Arkadaşlar merhaba, Car Station kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Range Rover Sport aracını inceleyeceğiz. Range Rover'ın benzinli bir modelini inceliyoruz. dört silindirli turbo benzinli motora sahip bir araç arkamızda görmüş olduğunuz. Ee, şimdi gelin birlikte detaylarına bakalım, içini inceleyelim, kullanım şekline bakalım. Araçtaki e, ne gibi özellikler var, bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar Range Rover'ın biraz anahtarından size bahsedeceğim. Şöyle bastığınız zaman araç aynaları otomatik olarak açıyor ve şu yan tarafta görmüş olduğunuz basamağı açıyor. E, bu basamak bazı modellerinde var, bazı modellerinde yok. E, bu modele özgün bu şekilde yapılmış basamak mevcut. Şöyle bastığınız zaman da basamak ve aynası otomatik olarak katlanıyor. Yine şu tuşla basıp tekrardan açıyoruz. Aynı zamanda aydınlatma için e, Matrix L E D ayna farlar mevcut bu araçta. Matrix L E D farların aydınlatması için dışarıda şu şekilde göstereyim. Bu farları yakıp kapatmak istiyorsanız da anahtar üzerine bunu koymuşlar. Ya da eve giderken yolu aydınlatsın diye buradan da anahtar üzerinden açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle bastığım zaman gördüğünüz gibi iki tarafta da Matrix L E D lambalar yanıyor. Ee, bu L E D lambalar çok güzel olmuş. Aracın aydınlatması, yoldaki görüntüsü çok güzel. Buradan tekrardan aynı şekilde bu düğmeye basarak buradan kapatabiliyorsunuz farlarınızı. Aracı açar açmaz zaten gördüğünüz gibi L E D olarak iki tarafında gündüz L E D'leri sürekli olarak aktif bir şekilde devam ediyor. Yine sinyal lambaları da gördüğünüz gibi bastığım zaman direkt L E D olarak yanmaya devam ediyor. Aynı şekilde aracın alt kısmında da şurada görmüş olduğunuz gibi sis lambaları aktif L E D olarak Matrix L E D farlarla aydınlatmaya yardımcı oluyor. E, farlardan devam edecek olursak virajda viraj aydınlatması mevcut araçta. Yolda giderken sağa ve sola doğru araç virajı takip ederek yolu size daha iyi göstermeye çalışıyor. Şimdi aracın şöyle etrafını dolaşalım. Kapıyı kapatalım.
Kapattığımız zaman zaten şuradaki alttaki basamağı göreceksiniz. Basamak direkt kapanıyor. Aracı kilitlediğimde de aynalar biraz önce söylediğim gibi kapanıyor. Aracın şöyle arka kısmına geleceğim. Arka tarafta da yine baştan sona ledlerle döşenmiş bir stop farı görüyorsunuz. Arka tarafında tasarımı çok şık yapılmış. Yine stoplarınızda, frene bastığınızda veya sinyal verdiğinizde aktif olarak led farlarla baştan sona aydınlatma şeklinde yanıyor. Arka görüntüsünde bu çok etkiliyor arkadaşlar. Ee, şöyle arka tarafta da yine göstereyim sinyal verdiğiniz ki durumu. Şimdi aracın e, yine tekrar anahtarına gelecek olursak şuradaki açma tuşuna bastığınızda araç otomatik olarak bagajı açıyor arkadaşlar. Aynı şekilde tekrardan anahtarı şöyle açıdan gelip göstereyim. Buradan tekrar bastığınız zaman anahtarın şu tuşuna kendi kendine araç bagajı kapatıyor. E, bagajı açmışken biraz bagaj hacminden bahsedeceğim. Arka tarafa geldiğiniz zaman gayet rahat, güzel kullanımlı, e, geniş bir bagaj var. Zaten Range Rover'ın e, bagajların durumu zaten hepsi birbirine benziyor. Arka taraf yaklaşık e, büyük olarak iki büyük valiz alabilir. Yatık olarak koyarsanız, ama dikine koyarsanız şuradaki görüntüyü kapatabilir ama toplamda dört valizi, orta boy valizi çok rahat alacak şekilde bir kapasiteye sahip. Şimdi size şöyle alt kısmını göstereceğim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki air kompresör sayesinde de araç yükseklik ve alçaklık ayarını sağlıyor. Şurada mevcut bir el çantası var. Bunun içinde de sağlık ekipmanları bulunuyor. Reflektörünüz ve akşam size yolda bir şey olduğu zaman üzerinize giymeniz için reflektörlü yine yelek sağlamışlar. Range'in arka tarafında bulunan aküsü de burada arkadaşlar. Bu kompresörün hemen altında bulunuyor. Buradan da aküyü görebilirsiniz. Şuradaki görmüş olduğunuzda çeki demiri, bunu da yolda kaldığınız zaman ön tarafa takabiliyorsunuz. Şurada bulunan da bijon anahtarı. Bu da kilitli bijonlarınızı hırsızlıktan jantlarınızı korumak için kilitli olarak bijonlara kullanılıyor. Aynı şekilde tekrardan devam edecek olursam e, bu araçta yirmi iki inç jantlar var arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş kırk yirmi iki jantlar ve lastiklere sahip araç. E, çok güzel, yani çok fazla kollu Range Rover jantları kullanmış bu araçta. Spor olduğu için gayet güzel. Tekrardan devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle e, üst taraftaki şu tenteden bahsedeceğim. Şu tenteyi de şöyle çektiğiniz zaman aldınız. Şu şekilde kapattığınızda arka taraf gayet şık bir şekilde tekrardan kapanmış oluyor. Şöyle de bıraktığınız zaman da tekrar kapanıyor. Arka koltuklar yatıldığı, yatırıldığı zaman arkada çok geniş bir hacme sahip oluyorsunuz. Yine içerisi gördüğünüz gibi bu şekilde yer alıyor.
Arkadaşlar e, size şuradaki tuşlardan bahsedeceğim biraz da. Buradaki tuşa bastığınız zaman Range Rover eğer e, yükseklik vesaire bir sorunuz varsa arabanın şu şekilde arka kısmını aşağıya indiriyor. Şimdi o tuşa basıp tekrardan size yüksekliği nasıl ayarladığını göstereceğim. Buraya geldiğiniz araba yüksek geldi vesaire bir şey oldu, indirip kaldıracaksınız. Buradaki tuşla bastığınız zaman kompresör yardımıyla araba kendini yükseltiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi bastığımız zaman aşağıya tuşuna araba kendini indiriyor ki siz arka taraftan yükünüzü rahatça alabilirsiniz diye. Tekrardan bastığınızda aynı tuşun yukarı kaldırma tuşuna bastığınızda araç kendini bu şekilde yükseltiyor arkadaşlar. Air süspansiyonlar sayesinde aynı süspansiyonları tekrar araç e, yolda sizin konforunuzu ve spor modunuzu, atıyorum e, dinamik sürüş e, olanaklarını aynı şekilde sağlıyor arkadaşlar. Şimdi arka kısımda söyleyeceklerim bu kadar. Aracı e, bagaj kısmını geçiyoruz. Ön tarafa gidelim. Aracın içinden biraz size bahsedeyim. Ha, atlamadan şunu da söyleyeyim. Arka taraftaki difüzörler bu şekilde aktif çift egzozu var. Arkada dikdörtgen bir şekilde konumlandırılmış difüzörde ikisi de aktif, e, sadece görüntü amaçlı yapılmamış durumda. Arka kısmında çok şık bir hale getirmişler. Bagajımızı kapatıyoruz. Şimdi aracın içine doğru yavaş yavaş ilerleyelim. Aracın içine geldiğimiz zaman kapıları açtığımızda direkt yine basamağımız gördüğünüz gibi aktif bir şekilde çalışıyor. Şöyle geldiğimizde arkadaşlar e, iç döşemeyi görüyorsunuz. Deri komple baştan sona çok güzel bir deri koltuklara sahip ve deri ve gümüşün yaratmış olduğu şuradaki güzel detayları zaten fark ediyorsunuz. Aracın içi oldukça şık. Aracın üst tarafta baştan sona panoramik sunroof mevcut. Şimdi onların da detaylarına gireceğim. Burada elektrikli koltuk ayarları mevcut. İleri ve geri olarak bu şekilde aracın koltuklarını ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan da arka kısmında hareket ettirebiliyorsunuz. Yine elektrikli olarak Range Rover Sport'un içindeyiz. Şimdi bakalım ekranlarımızı görelim. Şuraya bastığımız zaman Range Rover bizi selamlıyor. Ekranı gördüğünüz gibi şu şekilde ekran açıldı. Burada da diğer panelimiz mevcut. Ee, burada çift ekran kullanmışlar arkadaşlar. İki taraflı artık kullanıyorsunuz. Buradaki ekran klimayı yönettiğiniz ekran. Ee, ısıtma, soğutma kısmını buradan hallediyorsunuz. Buradaki ekranlardan da üzerinde yine medya ekranınız, navigasyon vesaire bunlar burada oluyor. Aynı şekilde klima haricinde de aracın Buradaki sport modları, e, arazideki modu, aşağı inerken kaygan yollardaki modlarında şuradaki tuşla ayarladığınız anda ekran zaten size buradan gösteriyor. Dokunmatik olarak da buradan seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi seçmiş olduğunuz tuşlarda yine aracın durumundan size bahsediyor. Şuraya bastığınız zaman arazi, yağmurlu, sıcak havalarda ve eko modu var arkadaşlar. Eko moda geldiğiniz zaman bu araç e, ciddi anlamda benzinli olmasına rağmen araç kendini ekonomik moda alıp çok az yakıt tüketimine sahip oluyor. O zaman arkadaşlar şuradaki e, hayalet ekranı da görmenizi istiyorum. Yolda giderken sürekli olarak size kaç kilometre hızla gittiğinizi hayalet ekranda gösteriyor Range Rover. Bilmiyorum şu anda görüyor musunuz ama şu anda yapmış olduğum hızı direkt birebir üzerinden gösterebilen bir hayalet ekrana sahip. Araç yolda giderken bunu size çok rahat bir şekilde gösteriyor. Şimdi arkadaşlar ee, şuradan başlayarak böyle tekrardan devam etmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi camlar mevcut. Camların ayarları, aynaların katlanır, kaç, açılır, kapanır aynaları hepsi buradan kumanda edebiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz küçük joystick yardımıyla aynanızı hangisine basmak istiyorsanız buradaki zaten dokunmatik tuşlar yine tekrardan göstereyim. Şöyle detaylı olarak dokunmatik tuşlara basarak ayna sağ veya sol şeklinde buradan ayarları yapabiliyorsunuz. Küçük joystick yardımıyla da aynanızı içeri katlayıp ya da yan tarafı görmek istiyorsunuz o şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Camların otomatikleri burada. Şuradaki tuşlara geleceğim. Burada Range Rover'ın menüleri yer alıyor. Buradan hemen değiştirebiliyorsunuz menüleri. Görmek istediğiniz kısımları buradan tekrardan görebiliyorsunuz. Şöyle seçenekleri zaten yazmışlar. Aynı şekilde volume tuşu ve konuşma tuşları burada mevcut. Şuradaki tuşa bastığınız zaman araç tekrardan sizin tanımlamış olduğunuz tuşu kabul edip buradaki kısa yol tuşuyla size devam ediyor. Şundan bahsedeceğim. F bir şanzıman var bu araçta. F bir şanzıman üzerinden de şuradaki detaylarla direkt artı ve eksi tuşlarıyla iki tarafta bulunan tuşlarla F bir şanzımanla bu aracı kontrol edebiliyorsunuz. Ee, şerit takibi buraya koymuşlar. Cruise kontrol burada yine tekrardan buradan da aracın dediğim gibi diğer tuşlarıyla değişiklik yapabiliyorsunuz. Ayar tuşları da buradaki panel üzerinde mevcut. Buradan telefonunuzu cevaplayıp tekrar kapatabiliyorsunuz. Bunları da ayarlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Medyayı da buradaki menülerden kumanda edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, menüde e, Türkçe dil seçeneği mevcut. Türkçe'ye aldığınız zaman dil tamamen Türkçe'ye dönüyor ve buradan istediğiniz gibi gerekli bilgileri görebiliyorsunuz. İngilizce ve diğer seçenekler de mevcut. Şurada görmüş olduğunuz hayalet ekranı da buradan aynı şekilde kapatıp açabiliyorsunuz. Buradan bunun e, konumunu ayarlayabiliyorsunuz. Bastığınız zaman ekran yukarı çıktığında Daha net bir şekilde tam karşınıza gelecek şekilde şuradaki ekran ayarlaması tekrardan buradan yapılabiliyor. Ee, şöyle diğer tarafa geldiğim zaman start stop tuşu burada. Buradan tekrar silecekleri, arka ve ön silecekleri kontrol ettiğiniz tuşlar burada. Farları kontrol ettiğiniz kısım burada. Tekrardan buraya geçtiğim zaman burada klima ünitesi var. Sağ ve sol şeklinde iki tarafı da kontrol edebiliyorsunuz. Bu ekran dokunmatik. Buradan da sıcaklığı ayarlayıp kendinize göre olan kısmı halledebilirsiniz. Şu üst taraftan aracın durumu ile ilgili, yani yoldaki kullanmak istediğiniz durumu ile ilgili kısımları buradan yapabiliyorsunuz. Burada yine ayarlar kısmı var. Tekrar klimanın yönleriyle olan kısmı var. Baş kısmı, e, gövde kısmı ve ayaklara vermiş olduğunuz sıcaklığı yönlerini ayarlamak için buradaki seçenekleri kullanabilirsiniz. E, araçta arkadaşlar aynı zamanda şöyle tekrar geriye takacağım. üç yüz altmış derece kamera mevcut. üç yüz altmış derece kamerayla da arkadaşlar aracın e, şuradan bakabiliyor muyum? Tekrardan şöyle bastığım zaman buradan zoom yapabiliyorum. Evet. Şuraya geldiğim zaman arkada görmek istediğim, bakmak istediğim yeri arka kısımları bana gösteriyor araç. Aynı özelliklerle park asistanı mevcut. Yine seçenekler mevcut. Navigasyonumuz burada. Navigasyon ekranı yine buradan kumanda ediyorsunuz. Home tuşuna bastığınızda geri geliyor. Telefonla ilgili tuşlar burada. Buradaki diğer ekonomi ile ilgili olsun, kamera ile ilgili olsun o seçenekler de burada. Arabanın verilerini görmek istiyorsanız arkadaşlar şu anlık olarak çok fazla yol yapmadığım için tam net olarak size bunu gösteremiyorum. Ekranlar bir de e, L E D olduğu için kamera daha net göstermiyor. O yüzden çok fazla buraya girmeyeceğim ama bu aracın yakıt bilgilerini size altyazı olarak aşağıda paylaşacağım. Tekrar geri çıkıyorum. Şuradan kameraya baktığım zaman ön ve arka kameraları buradan görebiliyorsunuz. Bunun üzerinden seçebiliyorsunuz. üç yüz altmış olarak dediğim gibi üstten de size araba kamerayı gösteriyor. Ee, buradan da çıkıyorum. Yeri aynı şekilde. Ee, bu araçta Apple CarPlay özelliği var. Apple CarPlay'e verip bağlayıp buradan kendiniz de tanımlama yapabiliyorsunuz. Android Auto var. Android Auto'ya bastığınız zaman da buradan araca telefonunuzu bağlayıp gerekli görmek istediğiniz işlemleri buradan birebir aktarıp görebiliyorsunuz. dört çarpı dört Bluetooth özellikleri mevcut. İç tasarım gayet şık bir şekilde. Şuraya açtığınız zaman iki tane bardak bölmesi var. Şurayı kapatıyorum. Vitesi bu şekilde yapmışlar. Çok şık. Kromla döşenmiş bir Panel var burada. Bu panel üzerinden de aracın, e, vites konumlamasını yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde sport veya, e, diğer konuş, konumları gerçekleştirebiliyorsunuz. Buraya bastığınız zaman buradaki tuşlardan yine yokuş inerken şu tuşu kullanabiliyorsunuz. Zaten diğer Range'lerde de aynı çoğu özellik var. Aracın yüksekliğini ve alçaklığını buradan seçebiliyorsunuz. Ön tarafta araç şu anda aşağı doğru iniyor. Zaten görüyorsunuz. Tekrar bastığımız zaman araç yukarı, yukarı doğru kalkacaktır. Arkadaki kompresör yardımıyla. Ee, iç kısımda söyleyeceklerim şimdilik bu panel üzerinde söyleyeceklerim bu kadar. Şu üst tarafa geleceğiz. Gördüğünüz gibi burada panoramik bir tavan mevcut. Şuna bastığım zaman çok güzel bir şekilde komple baştan sona açabiliyor. Güzel bir panoramik tavana sahip. Şöyle basarak da şu cam tavanı açabiliyorsunuz. Bu da size keyifli, ferah bir sürüş sağlamaya yardımcı oluyor. Arka tarafında ferahlığını arttırıyor. Aracın arkasında şu şekilde size göstereyim baştan sona. Arka taraftaki oturma pozisyonlarından bahsedeceğim. Arkaya geçiyorum şu anda. Arka taraf oldukça geniş. Ee, zaten Range Rover biliyorsunuz S U V bir araç. Bu S U V bir aracın yaratmış olduğu genişlik, ferahlık her zaman mevcut. Arka tarafa girdiğimiz zaman şöyle oturduğumda arka kısımda baş mesafesi oldukça rahat. Görmüş olduğunuz gibi, e, etrafı çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada iki tane beş volt, e, giriş koymuşlar. U S B girişleri mevcut altta. Şuradaki girişler sayesinde de beş volt girişler sayesinde U S B'lerinizi, yani telefonlarınızı şarj edebiliyorsunuz. İki tarafı da aynı şekilde koyulmuş var. Burada da çakmaklıklarımız mevcut. Şurada görmüş olduğunuz paneller yardımıyla da tekrardan havalandırmalarımız bu şekilde yapılmış. Baştan sona, e, şık bir tasarım var. Arka taraf dediğim gibi komple full cam olduğu için tavan giderken de bu şekilde görüntüyü görebiliyorsunuz Range Rover'ın içinden. Arka kısımda da çok keyifli bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Arka kısımda şuraya bastığınız anda tekrardan şöyle gördüğünüz gibi oldukça geniş bir bagaj hacmine de sahip oluyorsunuz. Bu kısmı kullanmak isterseniz de arka kısımda çok rahat bir şekilde burayı kullanıyorsunuz. Aynı şekilde diğer taraftaki koltukta yatıyor. Range'in arkası komple kullanım alanına sahip oluyor.
Arkadaşlar, Range Rover Sport sıfırdan yüz kilometre hıza tam olarak altı nokta yedi saniye gibi bir sürede ya da tam yedi saniye gibi bir sürede ulaşıyor. Ee, oldukça seri. Üzerinde güçlü bir motor var. Araç iki nokta sıfır bir motora sahip. Ee, çok atik bir araç. Arkadaşlar, Araba Oto sponsorluğunda çekmiş olduğumuz videolarımız devam ediyor. Bu hafta Range Rover Sport'u sizin için inceledim. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa, bilgiler varsa bana yorumlar kısmından yazın. Anlatabildiğim kadarıyla size bunu anlatacağım. Araç ile bilgi almak istediğinizde ya da bu araçları görmek istediğiniz zaman, e, Araba Oto'nun Instagram sayfasından girebilirsiniz. Araba Oto sahibinden sayfası üzerinden de araçları görüp inceleyebilirsiniz. Aşağıda bırakmış olduğum açıklama kısmındaki numaralardan da firmaya ulaşıp araçların hakkında bilgi alabilirsiniz ya da Kavacık'taki merkeze gelerek Kavacık'taki merkez üzerinden araçları inceleyebilirsiniz. Buradaki arkadaşlar size yardımcı olacaklardır. Sormak istediğiniz sorular varsa da bana direkt yazabilirsiniz. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.